Ameliyata gireceğim, ya çıkarın ya çıkmam. Beni tanıyanlar, bilenler hep haklarını helal etsinler. Ben de herkese hakkımı helal edeceğim.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Nereye geldiniz? İzmir'in yollarına, dokuz Eylül Hastanesi yollarına diyeyim. Arkadaşlar dokuz Eylül Hastanesi'ne hasta ziyaretine gidiyoruz. Kimin yanına gidiyoruz? Halime abla rahatsız. Onu ziyarete gidiyoruz. Şahin gitmişti. Ben köydeydim. Köyden geldim biliyorsunuz. Bugün de ben gideceğim. Kendisini çok seviyoruz ve sizlerin duasını bekliyoruz. Allah'ımdan acil şifalar e, diliyoruz. E, dualar edin arkadaşlar Halime ablaya. Halime abla kimdir? Hani ben Kalkan köyüne gitmiştim. Ayşe arkadaşımın oğlunun düğününe. Orada beni sokaklarda şarjlı arabasına bindirdi de gezdirdi ya Halime abla. Ee, Ayşe'nin düğün yemeklerini yapıyordu. İşte Halime ablamız rahatsız oldu. Şöyle diyeyim. Daha önce e, kanser atlatmış. E, lenf düğümü kanseri sanırım. Lenfoma mı deniliyor? Lenfoma. E, onunla ilgisi yok. Onunla ilgisi yok. E, birazcık başka bir sorunu var. Yani kanser yenilememiş, tetiklememiş. İki kere atlatmış onu. on altı sene olmuş atlatalı. Bayağı ağır bir e, süreç olmuş, ağır geçirmiş. Şimdi başka bir rahatsızlığı var. İnşallah onu ziyarete gidiyoruz. Uygun ortam olursa orada çekerim. Olmazsa çekmem. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. İşimizle gücümüzle meşguluz. Ziyaretler var. Ee, başka başka dostlarla görüşeceğiz, buluşacağız arkadaşlar. Uygun olursa çekim yaparız. Olmazsa da yani yapmayız. Sizler beni anlıyorsunuz. İzinsiz hiç kimseyi çekmiyoruz.
Ameliyata gireceğim, ya çıkarın ya çıkmam. Beni tanıyanlar, bilenler hep haklarını helal etsinler. Ben de herkese hakkımı helal edeceğim.
İyi olacaksın inşallah Halime abla.
Bilmeyen kuzum bilmeyen bakalım.
İyi olacaksın.
İnşallah.
Kimlere selam yollayacaksın?
Beni bilenler, görenler, tanıyanlara her hepsine hakkımı helal edeceğim. Çıkarın çıkamam. Haklarını helal etsin herkes bana.
Çıkar, çıkarsın çıkarsın, üzülme. Üzülme Halime abla. Çıkacaksın Allah'ın izniyle. Bundan sınav geçecek. Sen kanseri atlatan ablasın. Bunu mu atlatamayacaksın?
Ameliyat ne zaman?
Çarşamba günü erteledi, ya cuma ya gelecek hafta dedi.
Hmm.
Ertelediler, kan sulandırıcı yutacaksın diye.
Ha.
Çok kanaya dedi. Erteleyeceğiz ameliyat yerini dedi.
Tamam.
Çok ağır geçireceksin dedi.
Ha. Halime abla buradan bütün köylülerine, tanıdıklarına, arkadaşlarına
Tanıdıklarıma, köylülerime, arkadaşlarıma hep hakkımı helal edeceğim.
heh, selam gönderiyor.
Onlar da bana etsin, selam söyleyin herkese.
Helallik istiyor.
Helallik isteyen herkesten.
Hı. Allah razı olsun. Dua edin.
Hadi kuzum.
İnşallah.
Dua edin benim için. Elime kavuştursun Allah.
İnşallah. Ali'ye kavuştursun inşallah. Dua edelim arkadaşlar. Halime abla için şifa duası bol bol.
İnşallah, inşallah arkadaş. İnşallah.
İyileşeceksin ablam bak sen güven. İnşallah Allah'a güven, iyileşeceksin.
İnşallah kuzum, inşallah bakalım.
İyi hadi Allah'a emanet ol ablam.
Hadi sen de, sen de kuzum, hadi bakalım.
Gürültü gelmesin. Evet arkadaşlar, hastaneye gittik Halime ablanın yanına. Gördüğünüz gibi Halime ablanın sizlere çok selamı var. Ve haklarınızı helal etmenizi istiyor. Ee, kalp ameliyatı olacakmış. Ya kalkarım ya kalkamam. Tanıyan tanımayan herkes haklarını helal etsin diyor. Özellikle arkadaşları var işte Simav'da, Kalkan Köyü'nde, Manisa'da hastanede yatmış zamanında yani e, lenf düğümü kanseri olduğu zaman oralardaki arkadaşlarına köyden geldim. Bir gün bahçede çocuklarla vakit geçirdik. Bahçe turu yaptım. Halime ablanın yanına gittik. Ziyaret edilecekler ziyaret ettik. Birkaç gün daha buradayız. Kendi doktor kontrollerim falan var. Onları da yaptıktan sonra, yaptırdıktan sonra Allah izin verirse, Allah'tan izin çıkarsa Kütahya köyümüze geri döneceğim. Otobüsle mi dönerim, Şahin mi götürür? Müsait olursa Şahin götürecek. Olmazsa da ben e, kendim otobüsle gidebilirim. Hoşça kalın, saygıyla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. E, ben de sizlere tekrar söyleyeyim. Siz de bana haklarınızı helal edin. Benim haklarım da size helal olsun. Helallaşmak iyidir. Yarının ve iki saat sonra ne olacağını Allah bilir. Ne olacağımız belli olmaz. O yüzden helallaşmak iyidir. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Halime ablaya bol bol dua edin, edelim inşallah. Dua edin arkadaşlar. Dualarınızı bekliyoruz. Allah'ım şifa versin. Bol bol dua. Ya Allah, ya Şafi, ya Şifa tesbih bir kere dolaştık. Belki içimizden birisinin duası kabul oluverir de Halime abla da şifa buluverir. İnşallah şifa bulacak. Allah'ın izniyle iyi olacak. Köyüne geri dönecek. Ee, çok üzgün gördüğünüz gibi. Haklı ama inşallah iyileşecek. Bay bay.